Arkadaşlar ben Efe. Bugün sizlerle birlikte yine hileli ama hileli değil. Adı neydi bunun ya? Tabii ki de Dark Riddle oynuyoruz arkadaşlar. Dark Riddle'ın eski sürümü arkadaşlar bu. Ben yeni buldum bunu. Dört gün falan. Bunlardan batarya alalım. Bunlardan alalım. Şundan da aldık. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi hileli. Önceki videomun zaten arkadaşlar şeyi koyabilirim. Kart olarak ekleyebilirim. Sağ üstte çıkmıştır önceden. Veya koymayabilirim de. Ben bunu bir saniye. Ben şey almadım ki. Benim pilim yok ki. Bunu alalım da arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım. Ses de vereyim birazcık. Şuraya atayım. Polis gelmeden hemen gidelim de arkadaşlar. Sonra bizi görüp böyle hapse at, atar falan. Daha komşu da yok. Ben şunu alayım. Alalım şunu. Camı kıralım. Girelim şuraya Allah. Şunu alalım arkadaşlar hemen. Hemen şuradan çıkalım biz. Bizi zaten direkt oraya götürmek istiyor. İlk öncelikle şuranın camını kıracağım. Nasıl içinden geçti ya bu bunun? Güzel. Bize bir şeyler falan göstermene yok, gerek yok kardeşim. Şimdi bunu nasıl açacağız? Açılmıyor mu? Şunu aç. Açılmıyor mu? Bunu değil mi? Bu da açılmıyor. İşte o bir sonraki bölüme geçme şeyi. Şurada ay bir saniye. Şurada bir şey var. Yok yok, onu alamıyoruz, tamam. Biz bir sonraki cama bekleyin bekleyin. Güzel bir cam bulalım da orayı kıralım. Dediğim şeye bakın arkadaşlar. Güzel bir cam bulalım da onu kıralım. Acayip saçma bir şey ya. Neden gitmemiş ki buraya aslında, anlamıyorum. Artı üstü kırıp içeri girecektik yani. Kötü mü yapacaktık? Şurayı açabilirim ama arkadaşlar. Bunu neden attım anlayamıyorum. Ben niye onu attım şimdi?
Şaka şaka. İlk öncelikle buraya bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama geçmek istiyorum. Çok sıkıcı. Artı üstü şuradan komşuyu göreceğiz. Başka bir şey yapmayacağız. Bakın bakın bize doğru geliyor. Şurada gözüküyor. Bak bak. Kırmızı olan yer var. Adam işte bizim komşu o. Bak tipe bakın ya. Eski sürümünde bu kadar tipsizdi işte arkadaşlar. Tipini iğrençleştirmişler değil mi? Şimdi daha güzel gözüküyor. Ama niye? Açalım. Ya eve gitmek istemiyorum. Sen direkt aç şu anahtarı da. Biz bir girelim de mutlu olalım yani. Go home'muş. Şuradan çıkalım işte. Şurayı aç. Yo ne ara geldin sen be? Bu neydi ya? Ne yaptı arkadaşlar? Hile yaptı, gördünüz mü? Komşu hile yaptı bize karşı. Şimdi Allah açıyorum ha burayı. Burayı yerle bir ederim, anlıyor musun beni komşu? Kafana buz tabancasıyla, silahla. Ne diyorum ya ben? O şöyle shop'tan şey, elektroşoku alalım da adamın kafasına kafasına vuralım. Hey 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 tamam kardeşim hey. Buradan şundan alayım ben kardeşim. Bundan alayım. Bundan da alalım. Bundan da ihtiyacımız olur. Bundan aldık mı? Güzel. Başka ne alabiliriz? Ya gerek yok onlara. Şunu kapatalım. Tamam kardeşim sağ ol sağ ol. Arkadaşlar bize yardım ediyor. Günahı yok bu adamın günahı. Şimdi biraz daha ses çıkartıyoruz. O yüzden biz biraz yavaş yürüyeceğiz arkadaşlar. Bakın bakın gelmiş bizim yine şu polis. Kafana sıkayım mı lan senin? Kafana sıkayım mı, ne diyorsun? Dur sıkayım şunun kafasına. Ne gülüyorsun yanıma be? Adama bak. Sanki kafasına buz tabancasıyla buz sıktık da bize öyle bakıyor. Sıksaydık öyle bakmayacaktın tabii. E komşun ya ne kilitliyorsun kardeşim? Artı üstü gireceğiz ya. İlla kırdıracak mısın bizi oralara? Duydu mu? Ya bence duymamıştır. Bizim şu komşu Allah. Nereden geliyor la bu? Aha şuradanmış. Kafana sıkayım mı senin ha? Sıktım kafana. Ne oldu la? Ha? Koşuyor mu bana doğru? Hareketlerine bak şu adamın. Üstünden kredi kartı düşmedi. Kredi kartından alışveriş yapacaktık daha biz bu adamın. Sessiz. Şuradan girelim yavaşça. Kilitli lan.
Geliyor Allah. Lan biz bundan neden korkuyoruz? Al seni kafana. Korkuyoruz sanki ya. O kadar çok şeylerimiz var. Niye korkuyoruz ki adamdan? Sanki bizi öldürecek ya. Şunu açalım direkt şurayı. Eh, güzel. Şuraya atla. Aa, bekleyin. Şunu almamız lazım. Envanter full mu? Tam bir tane şundan atalım. Ne yapacağız? Şunu atalım. Güzel. Şunu alalım. Ya şuna hiç ihtiyaç yok. Bakın. Şuna. Ne yapayım, komşu falan gelirse diye oraya doğru atalım işte. Şuradan girelim. Allah. Burada nasıl eğileceğimizi soracaksınız. Onu ben de biliyorum ama yapamıyorum. Ya buraya neden kutu koymaz insan ya? İlla ki dışarı çıkartacak adam. Kendi tuzağına düşen ilk insan. İnsan bile değiliz la biz. Biz insan mıyız? O kadar kötü şeyler yapıyoruz hocam artık bak. Ne oluyor ya? He, tamam güzel. Atladık demin bir şey. Şunu alalım. İlla ki aldıracak, çıktıracak. Bu ne ya? Biz buradan nasıl çıkacağız? Eve girmiş. Ne yapacağız evde? Sanki bir şey var da giremiyoruz he. Ne olmuş? Bekleyin, bir tane süt alayım ben buradan. Sütümü aldım. Alayım şuradan. Aldım. Şuranın camını kıracağım. Ya yine mi sen ya? Bir saniye arkadaşlar, ben şunu bir halledeyim. Ya kusura bakmayın, geri zekalılaşmış birazcık. İşte al sana. Sanki çok şey yapıyor ha. Bekle, şunu yine donduracağım şimdi. Biraz geriye doğru gidelim. Güzel. Şimdi şunu alalım. Allah, hadi ya. Al şunu hemen, al şunu hemen, al şunu. Bizi görmesin arkadaşlar. Eğilelim de. Şş, görürse de kafasını sıkarız. No bateri mi? Aga be. Ne atıyorsun lan her şeyi? Envanter formu. Vallahi bittiyse. Bekleyin lan, bize silah var. Şuradan geliyor. Şşş, ses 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 ses. Ayarlardan direkt şeye giremiyor muyuz ya? Yok olmuyor vallahi.
Niye kilitledin sen orayı? Açar mıyız ya? Yüzde yüz durar. Kalkalım. Bitti. Niye açılmıyor? Şuradan şunu alalım. Baterimiz yokmuş arkadaşlar. Ya şuraya giremiyorum ki. Burada bir sürü bateri var bu arada. İhtiyacımız olmayan şeyleri atalım diye arkadaşlar. Bin tane var. Bundan bir tanesi yeter zaten bize. Şunu at. Şundan da at bir tane. Şundan at. Güzel. Bunları attık. Bunlara ihtiyacımız olduğu zaman alırız arkadaşlar. Hiç sorun etmeyelim. Şunları da alalım. Bataryaya ihtiyacımız var. Başka bir şey yok zaten değil mi burada? Olsaydı haberimiz olurdu. Tamam, yok bir şey. Bu kadar ya. Bizde o Frozen'den güzel bir sürü varmış. Şundan bir tanesini at. Şunu da dolduralım. Güzel. Ya neye götürüyorsun bizi? Ney ney? Çok mu şey oldu ney? Nereye götüreceksen çıkamıyoruz evden. Ya yine mi geliyorsun ya? E dondurduk. Anlamıyorum arkadaşlar ya. Videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay.